Sayın basın mensupları ve sayın oda başkanları, tertiplediğimiz Viranşehir ve Viranşehirler için toplantımıza katılmalarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şanlıurfa'mızın yetiştirmiş olduğu duayen siyasetçi, ülkemizin yönetiminde söz sahibi olmuş, şaibesiz kişiliğiyle her zaman takdir edilmiş Sayın Necmettin Cevheri'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim mekanını cennet eylesin. Viranşehir ve Viranşehirler için istişare toplantımızı bundan sonraki genişleterek geliştirmek, fikir alışverişinde bulunmak, siz başkanlarımızın desteğini alarak Viranşehir ve Viranşehirler için sağduyu sahibi hemşerilerimizin de katkı sunmaları en büyük beklentimizdir. Hükümetimizin gündeme getirdiği Cumhuriyet'in 100. yılında 100 ilçeyi vilayet yapma gündemi bizler de Viranşehir ilçemiz için bir şeyler yapmak, her haliyle coğrafi konumu, tarihi İpek yolunun üzerinde olması, artan nüfusu, yükselen ticaret hacmi ile gelişen tarımı ile mevcut 40 vilayetten daha büyük, her geçen gün gelişen Viranşehir'imizin hükümetin gündemine taşımamız için bir şeyler yapalım. Bununla ilgili ben bitirdikten sonra söz alalım arkadaşlar. İkinci büyük sorun Viranşehir'imizin kanayan yarası aşiretler olayı, kan davaları, son dönemlerde ne hoş videoların elden ele dolaşması. Viranşehir'i zaten barut fıçısı olan bir ilçenin arını kovanına çomak sokmak gibi bir şeydir bu. Buna dikkatinizi çekmek için biz bir araya geldik. Ne yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Bu yönde toplumumuzu nasıl yönlendirebiliriz? Onun hesabını yapmak için hepimizin taşın altına elimizi sokmamız lazım. Bunun dışında Viranşehir'de ayrıyeten bir külfet olan taziye yemekleri. Buna da bir çözüm bulmak, buna da bir ön ayak olmak lazımdır. Geçmişte taziyelere giderken beraberinde ya bir çuval şeker, ya bir teneke ya bir şeyler götürülürdü. Hamdolsun onu Viranşehir el birliğiyle kaldırdı. Şimdi bu yemekler de büyük külfettir. İçinde mağdur olan aileler de bu arada yıpranıyor. Bunu ne yapabiliriz? Taziyeye giden arkadaşlarımız Yemek saatinde gitmeyelim. En azından böyle bir tedbir alalım. 100 kişilik yemek yapacağına 50'ye düşsün. Böyle bir düşüncemiz var.
20'ye düşüyor.
Dedim bunu sizinle paylaşmak için değerli basın mensuplarımızı, siz saygıdeğer oda başkanlarımızı bir araya getirip küçük bir daire şeklinde bu işe başlayalım. Gittikçe bunları daha geniş platformlarda dile getirebiliriz. Bunun içine kaymakamı devreye koyabiliriz, valiyi koyabiliriz, aşiretin önde gelen kanaat önderlerini bir araya getiririz. Çünkü bunlar Viranşehir ve Viranşehir için hayati önem arz eden hadiselerdir. Özellikle bu vilayet olma konusunda diğer ilçelere, Urfa'nın diğer ilçelerinden geri kalmamak bizim için elzemdir. En azından Viranşehir'de bu çorbada benim de bir tuzum olsun, bir talebim, bir dava uğruna bir mücadelem var. Onu hissettirelim ile yukarıya, partiye, iktidara. Öbür taraftan bizim toplumsal olarak zorlandığımız, sıkıntıya girdiğimiz bu hadiseleri el birliğiyle ilgilenelim, en aza düşürelim. Belki bitiremeyiz, bizim nesil bitiremez ama bizdeki sonraki nesillere biraz bir yol açalım. İnşallah Allah bizi muvaffak eder. Siz saygıdeğer arkadaşlarımızla birlikte gündeme taşıyalım. Oturduğumuz platformda sözümüz dinlendiği yerlerde dile getirelim. Belki bir faydamız olur düşüncesiyle sizleri rahatsız ettik, buraya kadar getirdik, yorduk. Hepinize müteşekkirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu konuda fikir beyan etmek isteyen arkadaşlarımızın da fikrini almamız bence makul olur. Hepinize teşekkür ederim.
Şimdi anlayamadığım konu <clears throat> bu yola bulaşmış insanın sosyal medyaya bunu çekmesi büyük bir aptallık. Fakat bunu sosyal medyada şantaj aracı olarak kullanıp belki basit bir çıkar için memleketin bütün çehresini batıran insanlar bu kadar basit mi düşünüyor? Yani onun küçük bir çıkarı, oradan şantajla alacağı bir şey, bir memleketin yüzünü kararttığını, bir memleketin yere baktırdığını, bunu bu kadarını düşünmüyor mu?
Bu toplantımıza sebep olan Sayın Mehmet EKİNCİ Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. İlçemizin yani önde gelen insanlardır olsun, Hasan Ayaz abimiz olsun, değerlidir bizim için. Onların bu öncülük ettiği işte bu odaların toplantısı takdire şayan bir olaydır. Biz bundan sonra bu iki büyüğümüze, ilçede sevilen, tanınan insanların odaların da desteğiyle arkasında olmak bilmek istiyoruz. Odalar da kendine destektir. Odalar bugün ilçenin çeşitli esnaf kuruluşlarının başıdır.
Hemen hemen bütün ilçemizin esnafının temsilcileridir bunlar. Bu büyüklerimizin bu attığı adım bizim için değerlidir. Biz bu değeri selamlıyoruz. Bundan sonra da bu iki büyük insanımızın bir araya gelip ilçede daha hayırlı şeylere vesile olmasını istiyoruz. Teşekkür ederiz. Kendilerine teşekkür ederiz. Hasan Ayaz abimize, Mehmet EKİNCİ abimize teşekkür ederiz. Bu tutumlarından dolayı kendileri var ya tebrik ederiz.
Şimdi başlangıçlar suya atılan küçük bir taş gibidir. Bir şeyin başlangıcı.
Bizde olan yanlışlar onlarda yoktur. Eğer bir suç işliyorsa bütün karşılığında onu ödemesi lazım. Yani onun hiç sevmediği bir yakını niye suçlansın, niye ona bedel ödesin? Bunların önüne geçmemiz için hep birlikte bir mücadele etmemiz lazım. En azından biz burada bir fitili yaktık. Nereye kadar gider onu bilemem. Ama hep birlikte el atarsak ileriye doğru bir şeyler olur düşüncemde. Yani bir insan...
Ben sürekli şehir şarkı bizim Viranşehir'de bir olay olduğu zaman ben esnafım, benim alakam yok. Evet kanka. Nedir? Benim bugün ben bağlı 20 tane fırınım var. Biz emeğimiz doğru. Ekmeğimiz orada geliyor. Gel kapalı, gelir ya senin dükkanı tararlar. Ya şeyi tarar.
Aynen.
Bunu artık ortadan kaldırılması lazım yani.
Yanlışın üzerine yanlışla gidilmez.
Artık bu tür şeyler biliyorsun.
Şöyle bir şey olabilir mi?
Artık Viranşehir kaldırılmaz bu işleri.
Hacı abi Allah razı olsun gerçekten bu davet üzerinden 5 olayına değindiniz.
Yani
Ona ben farklı bir şey daha eklemek istiyorum. Ama bunun daha öncesinde şu kaset olayları dediğimiz olay, eğer biz bunu değerli başkanımızın dediği gibi eğer kabullenirsek bunun önünü alamayız. Kabullenmememiz lazım. En tehlikelisi kabullenmektir.
odur ya adam şimdi.
En tehlikelisi.